Kusura bakmayın, İslam aleminin yüzde seksen seksen beşini meydana getiren bin dört yüz yıldır alimlerin ezici büyük çoğunluğu Hazreti İsa'nın geleceğine inanıyor. Nüzulü İsa meselesi ehli sünnette açık bir meseledir. E siz ehli sünnetin inancını da batıl bir görüşmüş gibi, kusura bakmayın, bu kadar da küçük göremezsiniz. Biz o e, İsa aleyhisselam gelmeyecek diyenlere bir şey demiyorum ama bu, bu görüş yanlıştır, siz yanlış yoldasınız diyenlere hadi oradan ya siz kimsiniz diyorum ben de. Kusura bakmasınlar. Yani İslam <laughs> dünyası bin dört yüz yıldır İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiiler anlamamışlar. Bunlar şimdi anlamışlar. Ya siz öyle teraziye koyduktan sonra kusura bakmayın, ben sizi İmam-ı Malik'le, Ahmed İbni Hanbel'le teraziye falan koymam. Hiç kusura bakmayın. İlminize saygı duyarım. Siz şimdiden doğruyu göreceksiniz. Biz görmeyeceğiz. Ben kadim geleneğimizin, ehli sünnet alimlerinin görüşlerinden okuduklarımı arz etmeye çalışıyorum. Ebu Davud önümdeki hadis kitaplarından birisi. Birisi de İbn Kesir'in ölüm ötesi hayatla ilgili kendi o hem e, hadis külliyatından hem tefsirinden, İbn Kesir tefsirinden derc edilmiş bilgilerdir. Ben kendi kaynaklarımla konuşuyorum. Ondan haricine karışmam. Saygı duyarım ama saygısızlık edene de siz kimsiniz? Hadi oradan derim yani. on tane alametlerin bir tanesi Mehdi'nin zuhur etmesi. Birisi İsa'nın gelişi, Deccal'in çıkışı. Birisi Dabbetül Arz, yerden çıkan bir canlının, yıldırım gibi her yeri talan eden bir canlının, Dabbetül Arz denilen bir canavar türü vahşi bir varlığın zuhur etmesi. Ye'cüc ve Me'cüc, bir peygamberin iki dağın arasına hapsettiği bir topluluk. Dünyayı fitneye boğacak. Bunların boyları çok kısa olacak. Çok kısa. Silahlarını diyor eski alimler, anlaşsın insanlar diye, o fitneci topluluğun silahlarını mercimek dallarına asacaklar. O kadar küçük. Düşünebiliyor musunuz? Yecüc ve Mecüc topluluğu sayıları milyonlar, trilyonlar, çok kalabalık bunlar. Hazreti İsa aleyhisselam bile bunların şerrinden Müslümanları kendi topraklarında, kendi ülkesinde mukaddes topraklara toplayacak. O Yecüc ve Mecüc'ün helakı farklı bir şekilde olacak. Kardeşlerim, Dünyayı zehirli bir kara bulutun kuşatması, bir kara zehirli bir bulut. Hani biyolojik saldırılar falan diyorlar ya, belki ona da benzetilebilir. Yedi, güneşin batıdan doğması. Tevbe ve iman kapısı kapanıyor ondan sonra. Herkes anlayacak ama o işte iş işten geçmiş olacak. Allah son ana bırakmasın hiçbirimizi. Allah o vakte ulaşırsak da imansız bırakmasın. Yerin çökmesi, yeryüzünde belli yerlerin çökmesi, bu güçlü devletlerin, imparatorlukların çökmesi olarak da düşünülebilir. İşte Pers İmparatorluğu vardı, Osmanlı İmparatorluğu vardı, değil mi? Büyük Hun İmparatorluğu vardı. Doğu Roma İmparatorluğu vardı. Bizans İmparatorluğu, bak çöküyor. Bunlar da bir yerin çökmesidir. Mesela bugün işte dünyanın süper güçleri var. Bunların çöküşü olabilir. Çeşitli sebeplerle. Yine büyük bir ateşin çıkması. Ateş, kardeşlerim, büyük bir savaş, dünya savaşı olabilir milyonlarca insanın. Ve onuncu alamet de Kabe'nin yıkılması. İçimizi en çok acıtanlardan biri de değil mi? Kabe'nin yıkılacak olması. Evet, Kabe'nin yıkılması. Demek ki kardeşlerim, zaman zaman İslam düşmanları Müslümanların Kabe'sini bombalayalım lafları, efendim işte teröristlerin eğer biz Arabistan'ı ele geçirirsek Kabe'yi yıkacağız diyerek tehditler savuran terör gruplarının şimdilerde zuhur etmesi kıyamete yavaş yavaş yaklaştığımızı gösteriyor. Allah kıyametin fitnelerinden, alametlerinin şerlerinden hepimizi korusun. Mehdi'nin zuhur etmesi, değerli kardeşlerim, insanoğlu çok büyük bir fitneye düşecek. Yani şu anda dünyada da böyle bir fitne var mı derseniz, bence var sanki yani. Çoluk çocuğun arasına fitne girdi, karı kocanın arasına fitne girdi. Herkesin aklı kendine güzel. Kimse kimsenin aklını beğenmiyor. Mesela eskiden akıl danışmak esastı. Ya anam bacım, ben gücüm yetmiyor, bana bir akıl verin diyen çoktu eskiden. Hatırlayın analarımızı, babalarımızı, büyüklerimizi. Ya ne olur sen yardım et, bir akıl ver. Biz ne yapalım böyle bir durumda diyen çok olurdu. Şimdi sen ne karışıyorsun diyor on yaşında çocuk. Bana akıl verme diyor, anne diyor. Senin dünyan geçti diyor. Oğlum, anan seni büyüttü, doğurdu. Senin gördüğün, okuduğun o diplomalar anan bir yılda yaşadıklarına bedel değil. Tecrübe parayla alınır mı hiç? Velhasılı Mehdi'nin zuhur ettiği dünyada fitne yaygın olacak. Hazreti Mehdi aleyhisselam yani insanları hidayete, doğru yola davet eden, Peygamberimiz Mehdi'yi haber vermiş midir? Mehdi bir insan mıdır? Bir dükkan mıdır? Bir dernek midir? Bir cemaat midir? Bir grup mudur? Bir müessese midir? Yoksa bizim gibi bir insan mıdır? Mehdi bir tane midir? Zaman zaman birden çok Mehdi olacak mıdır? Öyle ya, tarih boyu yüzlerce ben Mehdi'yim diyen çıkmış. Şimdi de çıkacak, elli yıl sonra da çıkacak. Dolayısıyla Mehdi bir tane midir? Birden çok mudur? Mehdi ile ilgili konularla kıyamet alametleri bahsine devam ediyoruz. Kıyametin dehşetini konuşmaya. Allah hepimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kısa bir aranın ardından Kanal yedi ekranlarında kıyametin büyük alametleriyle sohbetimize devam edeceğiz inşallah. Evet sevgili seyirciler, kıymetli dostlar, Kanal yedi ekranlarında her pazar sabahı on birde başlayan Önden Gidenler devam ediyor. Hepinizi ve ekranlarını yeni açan kardeşlerimizi, hanım kardeşlerimizi, beyefendileri, gençleri, çocukları muhabbetle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Gününüz hayır olsun. Allah bizi hem nefsimize hem neslimize faydalı olanlardan eylesin. Kıyametin alametlerini konuşuyorduk. Evet, Mehdi'nin zuhur edişiyle alakalı konuları zannediyorum stüdyomuzda bir sorumuz var.
Evet.
Buyurun.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mehdi bir kurum mudur yoksa bir insan mıdır?
Evet, Mehdi bir insan mıdır, bir kurum mu, müessese midir? Evet. Ee, değerli kardeşlerim, Hazreti Mehdi ile alakalı hadis-i şerifler çok olmakla birlikte Peygamberimiz benim soyumdan, benim evlatlarımdan biri olacak diyor. Yani insan olacağına işaret ediyor. Fakat Mehdi aleyhisselam hem Şia'da farklı bir Mehdi anlayışı vardır, Ehli Sünnet'in farklı bir Mehdi anlayışı vardır. O beş yaşında kaybolan on ikinci İmam Mehdi'nin ahir zaman zuhur edeceğini ve Resulullah'ın müjdelediği imamın o olduğunu, o hala yaşadığını rivayet ederler. Bizim Ehli Sünnet itikadında ise kardeşlerim Mehdi aleyhisselam, evet Mehdi vardır. Aynen Şiilerin iddia ettiği gibi bir Mehdi zuhur edecektir. Hazreti Peygamber'in de soyundan olacaktır. Resulullah Aleyhisselam'ın ehli beytinden, evladı Resul'den olacaktır. İşte kimisi e, farklı yerlerde zuhur edeceğini e, rivayet ediyorlar. Mehdi Aleyhisselam'ın bir insan olma ihtimali, bir kurum olma ihtimalinden daha çoktur. Okuduğumuz kaynaklara baktığımızda Bütün bilgileri yan yana koyduğumuzda bir akım, bir görüş, bir grup, bir müessese, bir kurum değil, bir insan, bir lider, bir önder, güzel ahlaklı, Resulullah'ın yoluna çağıran, insanları hidayete davet eden, kendisi de güzel ahlaklı, peygamber yolunda sünnet üzere yaşayan salih bir Müslüman lider olacağı, adının Muhammed olacağı rivayetleri var. Adının Muhammed Mehdi olacağı rivayetleri var. Hazreti İsa'dan önce zuhur edeceği rivayetleri var. Hatta onun Hazreti İsa'ya zemin hazırlayacağı. Çünkü Hazreti İsa zuhur etmeden insanlık bir kendini toplamalı ki bir peygamber hazır bir toplum bulacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın birden çok olma ihtimali de var. Çünkü Peygamberimiz farklı zamanlarda bir tane Mehdi değil de birden çok Mehdi'nin çıkabileceğine dair de rivayetler okuyoruz. İslam alimleri böyle de yorumlamışlar. Fakat kardeşlerim, İmam Buhari kendi hadis kitaplarına Mehdi ile ilgili bilgileri almak istememiştir. Çünkü Mehdi ile ilgili bilgiler İslam alimleri arasında tartışmalı bir konu olduğu için, yani bir insan Mehdi konusunda illa gelecek diye inanmak zorunda değildir. Öyle bir şart yok. Mehdi'yi beklemenin, Mehdi gelirse onun askeri olacağım, ona tabi olacağım, onun yanında bir Müslüman, onun kardeşi olarak ona yardım edeceğim diye niyet taşımak güzeldir. Ama kardeşlerim, Mehdi gelecek diye yan gelip yatmak yok. Zaten bizim Müslümanların mağdur kaldıkça, zulme uğradıkça hep böyle bir kahraman bekleme hastalığımız oluşmuş. İnsanoğlu genelde öyledir. Bizi bu zulümden kim kurtaracak? Bir yiğit çıkmayacak mı? Bir yiğit çıkmayacak mı filan diye bekleriz böyle. Biri bizi kurtarsın diye. Halbuki kurtarıcı Allah'tır. Allah ancak kurtarıcıdır. O, o sebepten dolayı değerli kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bir Müslüman önce kendi güzel İslam'ı yaşayacak, Kur'an ve sünnete uygun hayat sürecek. Mehdi gelirse rahat ol, İslam'ı yaşayan insan Mehdi'ye tabi olur. Eğer İslam'ı yaşamıyorsa, haramlara, günahlara devam ediyorsa, Mehdi yanındaki evden çıksa tabi olmaz o insan. Peygamberimiz peygamber olarak geldi de peygamberin akrabaları Müslüman oldular mı? Yani Resulullah elinde mucizeleri vardı. Mehdi'nin öyle mucizesi falan olmayacak. Mehdi aleyhisselam salih bir mümin, güzel ahlaklı bir Müslüman, iyi bir örnek alınacak temiz bir karakterli insan ama öyle peygamber değil Mehdi.
Öyle mucize filan göstermeyecek yani. Hazreti Muhammed Mustafa'nın mucizeleri vardı. Kardeşlerim, Ebu Cehil her şeyi gördüğü halde inkar ediyordu. Onun için Allah bizi kendi imanımızı koruyan Müslümanlar eylesin. Hatta şöyle tavsiye edebilirim. Her Müslüman erkek, her Müslüman kadın önce kendi, kendi nefsinin mehdisi olmalıdır. Sen kendinin bir mehdisi ol. Sen kendini bir doğru yolda tut. Allah sana ne mehdiler gönderir. Öyle olmayınca bir insan içkinin büyük günah olduğunu bilerek Allah katında en büyük azaplardan biri içkinin haram olduğunu bilerek içenler üzerine olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.